Renkli Masal Kutusu'na hoş geldiniz. Bir varmış, bir yokmuş. Çok eski zamanlarda kışın en sert geçtiği bir köyde iki kardeş yaşarmış. Büyük olanın adı Alper, küçük olanın adı ise Elif'miş. İkisi de karı çok sever, her kış büyük tepelerde kayarak, kardan adam yaparak vakit geçirirlermiş. Bir gün köylerine hiç beklenmedik bir kar fırtınası düşmüş. Anneleri, "Sakın dışarı çıkmayın, fırtına çok sert" dese de Alper ve Elif dayanamayarak dışarı çıkmışlar. Ancak kar o kadar yoğundu ki birkaç adım attıktan sonra evlerinin nerede olduğunu bile unutmuşlar. Karda bata çıka yürürken birden önlerinde büyük, görkemli ağaçlarla dolu bir orman belirmiş. Bu orman köydekilerin hakkında kötü hikayeler anlattığı kayıp ormandan başkası değilmiş. Ancak çocuklar geriye dönemedikleri için mecburen ormana doğru yürümüşler. Ormanın içi büyülü bir şekilde parlıyormuş. Ağaç dallarında mavi ışıklar yanıp sönüyor, yere düştüklerinde yok oluyormuş. Aniden bir ses duyulmuş. Buraya gelen her çocuk bir sınavdan geçmek zorundadır. Alper ve Elif korkarak etraflarına bakınmışlar. Karşılarında uzun, beyaz sakallı, pelerin giymiş yaşlı bir adam duruyormuş. Adam, "Ben sihirli ormanın koruyucusuyum. Eğer eve dönmek istiyorsanız üç görevi tamamlamanız gerek," demiş. Birinci görev. Buzlu yolun sırrı. Çocuklar yaşlı adamın gösterdiği yoldan ilerleyerek buzlarla kaplı dar bir köprüye ulaşmışlar. Ancak köprü o kadar kayganmış ki yürümek neredeyse imkansızmış. Birden Elif bir fikre kapılmış ve çantasındaki küçük torbada kalan ekmek kırıntılarını çıkarmış. "Eğer ekmek kırıntılarını buzun üzerine serpersek ayaklarımız kaymaz," diye bağırmış. Kırıntıları dikkatlice serpmişler ve böylece köprüden düşmeden karşıya geçmişler. İkinci görev. Kar canavarını yenmek. Çocuklar ilerledikçe önlerinde büyük ve korkutucu bir kardan canavar belirmiş. Gözleri kırmızı, elleri devasa büyüklükteymiş. Canavar kükremiş ve üzerlerine yürümeye başlamış. Alper bir an düşünmüş ve cebindeki aynayı çıkarmış. "Bütün yaratıklar kendilerinden korkar," diyerek aynayı canavara doğru tutmuş. Canavar kendi yansımasını görünce korkmuş ve donup kalmış. Ardından bir rüzgar esmiş ve canavar kar tanelerine dönüşüp yok olmuş. Üçüncü görev, sihirli anahtarı bulmak. Son görevde çocuklar kocaman bir kapının önüne gelmişler. Kapının üzerinde "Gerçek cesaret ve iyilik burada gizlidir" yazıyormuş. Ancak kapının hiçbir kolu yokmuş. Tam o sırada bir kardan tavşan yanlarına gelmiş ve üşüdüğünü söylemiş. Elif hemen boynundaki atkıyı çıkararak tavşana sarmış. Tavşan minnetle başını sallamış ve tüylerinin arasından altın bir anahtar çıkarmış. "İyilik her zaman ödüllendirilir," demiş. Çocuklar anahtarı kapıya takıp çevirmişler ve büyük bir ışık içinde kendilerini evlerinin önünde bulmuşlar. Kar fırtınası dinmiş, anneleri onları kapıda bekliyormuş.
"Nerede kaldınız? Çok merak ettim" diye çocuklarına sarılmış. Alper ve Elif birbirlerine bakmışlar ve bu macerayı kimseye anlatmamaya karar vermişler. Ama o günden sonra ne zaman kar yağsa uzaktan sihirli bir ışık süzülüp göz kırpıyor gibi oluyormuş. Ve masal burada sona ermiş. Kim bilir, belki bir gün siz de kayıp ormana yolunuzu düşürürsünüz.